Çok vakanın olduğu beşinci, Avrupa'da ise üçüncü ülke İtalya ve İspanya'nın ardından ve geldiğimiz noktada Almanya'daki vaka sayısı otuz bin iki yüz seksen dörde yükseldi. Hayatını kaybedenlerin sayısı ise yüz otuz iki olarak açıklandı. iki bin sekiz yüzden fazla kişinin ise iyileştiği ifade edildi. Almanya genelinde bunu söyleyebiliriz. Pazar gecesi Almanya Başbakanı Merkel yeni tedbirleri açıklamıştı. Dünden itibaren de iki kişiden fazla kişilerin bir arada olması yasaklanmıştı. Bir buçuk, bir buçuk metrelik mesafenin korunması istenmişti. Dolayısıyla bu tedbirler Almanya'da etkili oldu diyebiliriz. Sokaklar, meydanlar boşaldığını söyleyebiliriz. Daha çok evden çalışma yöntemiyle Almanların işe gittiğini, iş yaptığını söyleyebiliriz. Öte yandan tabii ki tedbirler, önlemler devam ederken e, Almanya'nın batısında en çok vakanın olduğu üç eyaletten biri Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde e, cezaları ilişkin, yani bu yasakların ihlaline ilişkin cezalar, yaptırımlar da açıklandı. Buna göre iki kişiden fazla bir araya gelirlerse kişi başı ödenecek olan para cezası iki yüz avro olarak duyuruldu. Piknik yapılırsa iki yüz elli avro ve kuralların ihlali halinde yirmi beş bin avroya kadar Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde para cezası uygulanabilecek. Öte yandan Almanya Başbakanı biliyorsunuz pazar günkü basın toplantısından sonra karantinaya almıştı kendini, evine kapanmıştı ve dün yapılan testleri de negatif çıkmıştı Almanya Başbakanı'nın. Dün Bakanlar Kurulu toplantısına da video konferans yöntemiyle katılmıştı Merkel. Bugün de çalışmalarına evden devam etti Almanya Başbakanı. Önümüzdeki günlerde mecliste bir konuşması olacaktı. Onu da Başbakan Yardımcısı Olaf Scholz yapacak. Dolayısıyla Almanya bir yandan koronavirüsle mücadele ederken diğer yandan da Başbakan Merkel'den gelecek haberleri bekliyor diyelim ve sözü size bırakalım.
İlhan Atasoy da Almanya'daki son durumu bizlerle paylaştı. Biz sert, sert, sert tedbirlerin alındığı bir başka ülkeye gideceğiz şimdi, Belçika'ya. Belçika'da ise dört binden fazla vaka rapor edildi. yüz yirminin üzerinde kişinin de hayatını kaybetti. Ülkedeki son bilgileri alacağız. Muhabir arkadaşımız Döndü Sarıışık Brüksel'de bizi bekliyor. Döndü, sen neler aktaracaksın? Söz sende.
Mustafa Özen, dünya genelindeki vakaların yüzde sekseni Avrupa kıtasında ve Belçika'da Almanya, Fransa, Lüksemburg, Hollanda gibi ülkelere komşu, onların adeta bir kavşak noktası olarak salgının maalesef etkilendiği ülkelerden bir tanesi. Özellikle Flaman bölgesinde her gün yüzlerce yeni vaka rapor ediliyor. Bugün itibariyle son resmi rakamlar da dört bin iki yüz altmış dokuz. Bunlardan yüz yirmi ikisi hayatını kaybetti. üç yüzden fazla yoğun bakımda tedavi gören hasta var ve bunlar arasında çok sayıda Türk var maalesef. Dün gece ikinci acı haber geldi. elli dokuz yaşında beş çocuk annesi bir Türk de vefat etti.
Ee, özellikle Büyükelçi Hasan Ulusoy da tekrar tekrar sosyal medya hesabından paylaşımlarda bulunuyor. Bugün tekrar bir video mesajıyla vatandaşlara evde kalmanın önemini hatırlattı. Evde kalmak da akraba ziyaretleri anlamına gelmiyor. Maalesef karantinanın ilk günlerinde Türkler e, özellikle dost akraba ziyaretlerinde bulunarak virüsün kendi aralarında yayılmasına sebep oldular. Bu da e, vaka sayısının e, özellikle Belçikalı Türkler arasında artmasına yol açtı. Buradaki sivil toplum kuruluşları da bizim aracılığımızla e, bunun tekrar duyurulmasını rica ettiler. Çünkü evde kalmak, kişisel izolasyon en az kişisel hijyen kadar çok önemli. E, ben onu tanıyorum nasılsa diyerek, e, zannederek o sosyal temasta bulunmak maalesef pek çok kişinin virüsü kapmasına sebep oldu burada Belçika'da. Belçika'da özellikle artan tedbirler ve sokağa çıkma yasağıyla birlikte polisin rapor ettiği suç oranlarında da ciddi bir azalma var. Yaklaşık yüzde otuz oranında suçun azaldığını bildirdi polis. Polis artık sadece devriyelerle değil dronlarla da park, bahçe ve kamuya açık alanlarda sokağa çıkma yasağının ihlal edilip edilmediğini tespit etmeye çalışıyor ve en az sekiz hafta daha bu durumun sürmesini bekliyoruz.
Evet, Döndü Sarışık da Brüksel'de, Belçika'daki son durumu bizlerle paylaştı. Bir başka durak İngiltere efendim. İngiltere'de koronavirüs salgınının pençesinde üç yüz otuz altı kişinin hayatını kaybettiği ülkede vaka sayısı altı bin beş yüz elliye yükseldi. Boris Johnson hükümeti ise yeterli tedbir almamakla suçlanıyor. Tüm notlar için Zeynep Er Yılmaz Londra'da karşımızda. Evet Zeynep, o sürü psikolojisi, daha doğrusu sürü bağışıklığı stratejisi yatmışa benziyor. İngiltere'de neler konuşuluyor, seni dinliyoruz.
İngiliz hükümeti biraz önce bahsettiğim politikadan e, geri adım attı. Hatta hızlıca geri adım attı diyebiliriz. Dün akşam saatlerinde Başbakan Boris Johnson halka seslendi ve artık e, sokağa çıkma yasağını ilan ediyorum ve kendi iyiliğiniz için lütfen evlerinizde kalın dedi. Artık bir tavsiye değildi. Sokaklarda çok az kişi var bugün itibariyle, ancak gerekli şartlarda sadece alışveriş ve tıbbi durumlar için insanlar sokaklara çıkıyor. Biraz önce sen de söyledin, tablo burada Birleşik Krallık'ta gittikçe ağırlaşıyor. üç yüz otuz altı can kaybı var ve ne yazık ki altı bin beş yüzden fazla da pozitif vaka bulunuyor. Tablo gittikçe ağırlaşıyor ama biraz önce de söylediğimiz gibi hükümet de adımlarını hızlandırıyor. Bugün dikkat çekici bir olay vardı. Geçtiğimiz hafta olmak üzere e, Savunma Bakanlığı bir açıklama yapmıştı ve yirmi bin askerin hazır olduğunu belirtmişti. Savunma Bakanı Ben Wallace bunların on bininin ön saflarda yer alacağının da özellikle altını çizmişti.
Hükümetin altını çizdiği bir başka nokta daha var. Sokaklarda polisi ya da askeri görmeyeceksiniz, askeri görmeyeceksiniz demişti ama şunu söyleyebiliriz. Sabah saatlerinde asker sevkiyat yaptı, hastanelere tıbbi malzeme sevkiyatı yaptı. Bu özellikle dikkat çekti. Sabahın çok erken saatlerinde e, hiç kimseler sokaklarda yokken bu e, tedarik sağlandı ve bu da görüntülendi birkaç televizyon tarafından. Hemen hatırlatmamız gereken bir başka nokta daha var. Biraz önce sen de söyledin bağlantımıza başlarken. Bu noktada Boris Johnson hükümeti eleştirilerin e, hedefinde ve halen de öyle. Manşetlere yansıyan sokağa çıkma e, yasakları konusunda aslında bir tecrit olduğu ve özgürlüklerin kısıtlandığı yönünde. Ancak şunu söyleyebiliriz, Boris Johnson hükümeti her ne kadar geç önlem almakta eleştirilere tabi tutulsa da şu anda e, parlamentoda bir yasa bulunuyor. Yaklaşık üç yüz dört yüz sayfalık oldukça kalın kapsamlı bir yasa. Yasa şu anda Avam Kamarası'ndan geçti, Lordlar Kamarası'nda bekliyor ve bu yasanın Boris Johnson hükümetini koronavirüsle mücadelede oldukça elini güçlendirebileceği söyleniyor diyelim ve sözü Londra'dan tekrar Ankara'ya bırakalım.